Arsa sahibiyle müteahhit arasındaki anlaşmazlık cinayetle bitti. İnşaat bitmiş, bina tamamlanmıştı ama eksik iskan yüzünden tarafların arası açıldı. Emekli polis olan arsa sahibi dün sokak ortasında dehşet saçtı. Acımasızca kurşunladı müteahhitin canına kıydı.
İkide bir kavga ediyorlardı. Ben hiç önemsemedim. Gene kavga ediyorlar dedim bunlar. Ama bu sefer iş ciddiymiş.
Dün son noktaya gelmiş, çekmiş vurmuş.
Aralarında husumet olan emekli polis arsa sahibiyle müteahhit birbirine girdi. Tartışma bu kez kanlı bitti. Olayın adresi Ankara'nın Etimesgut ilçesi. İddiaya göre müteahhit Kerem Kaya iskan almadan binada bulunan kendine ait daireleri kiraya verdi. Arsanın sahibi emekli polis Mehmet Yılmaz'la aralarında hem bu nedenle hem de borç meselesinden sık sık tartışma yaşanıyordu. İkili arasında salı günü aynı meseleden tartışma çıktı. Dün tekrar karşılaştılar.
7 milyar mı? 8 milyar mı borcum var bana ver demiş. Orada demiş kardeşim sen yarım bıraktın kaçtın bilmem ne yaptın. Ondan sonra birbirine girmişler.
Arsa sahibi Mehmet Yılmaz'la müteahhit Kerem Kaya tam da bu noktada karşılaştı. Ancak tartışma bu kez kavgaya döndü. Kaya, Yılmaz'ı silahla vurarak öldürdü. Kavgayı ayırmak isteyen bir kişi de omzundan yaralandı.
Silah sesleri duyduk. O çıktık baktık ondan sonra ki adam orada yatıyor. Hanımı bağırıyordu.
Silah sesi gelmiş, böyle beş el attılar. Biraz sonra polisler geldi, ambulans geldi. Burayı çevirdiler.
Olayın ardından polis ekipleri arsa sahibi Mehmet Yılmaz'ı kıskıvrak yakaladı. Hayatını kaybeden müteahhit Kerem Kaya da Karşıyaka mezarlığında toprağa verildi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.